Kadına yönelik şiddetle mücadele alanında kadın hareketinin ve kadın mücadelesinin en büyük kazanımlarından birkaç tanesi İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı kanundu. İstanbul Sözleşmesi'nden 1,5 yıl önce imza geri çekildi ve elimizde kalan 6284 sayılı kanun oldu. Aslında 6284 sayılı kanun İstanbul Sözleşmesi'nin imzalanmasından sonra oluşturulan bir yasaydı. Peki bu 6284 sayılı kanun kadınlar için neler ifade ediyor ve neler sunuyor kadınlara? Biraz buna bakabiliriz belki. 6284 sayılı kanun İstanbul Sözleşmesi imzalandıktan bir yıl sonra 8 Mart 2012 tarihinde yasallaştı. 6284 sayılı kanunun bu denli önemli olmasının sebebi İstanbul Sözleşmesi'nin çizdiği o genel çerçeveyi, genel çerçevedeki tedbir ve önlem kararlarını iç hukukta en kapsayıcı, iç hukukta kullanan en kapsayıcı metin olmasıydı aslında. Aslında yalnız da iç hukukta da değil, hem iç hukukta hem de pratikte uygulanabilmesi önündeki en önemli adımdı 6284 sayılı kanun. Bu noktada belki 6284 sayılı kanunun maddelerine biraz bakabiliriz. 6284 sayılı kanunun maddeleri bize 6284 sayılı kanunun neden uygulanması gerektiğini ve uygulanması durumunda şiddetle mücadele alanına nasıl bir kazanım elde edilebileceğini gösterecek. 6284 sayılı kanun şiddet gören kadına barınma hakkı, geçici maddi yardım hakkı tanıyor. Şiddet gören kişi eğer evliyse ve çocuğu varsa kreş imkanı sunuyor. Mesleki, hukuki, sosyal ve psikolojik danışmanlık hizmeti veriyor. Şiddete maruz kalan kişinin hayatı tehlikedeyse, hayati tehlike durumu söz konusuysa resmi bilgi ve belgelerin değiştirilmesi durumu oluşabiliyor. Ve bu bence 6284 sayılı kanunun en önemli maddelerinden bir tanesi. Çünkü eğer bir kadın şiddete maruz kalıyorsa ve hayati tehlike söz konusuysa şiddetten kurtulabilmesi için bilgilerin, ismin ve adresinin değişikliği ve bunun gizli bir şekilde yapılması kadının hayatta kalabilmesi ve yaşamını devam ettirebilmesi için aslında en önemli adımlardan bir tanesi oluyor. Bu noktada 6284 sayılı kanun bunu kapsıyor. Şiddet failinin bulunan konuttan uzaklaştırılması, bulunan konutun ortak konut olması durumunda konuta aile şerhinin konulması gibi birçok maddeyi içeriyor 6284 sayılı kanun.
İşte tüm bu maddelere baktığımızda şiddetle mücadele alanında nedenli önemli olduğunu aslında görebiliyoruz. Tam bu noktada 6284 sayılı kanunun uygulanabilmesi için hem şiddetle mücadele eden kadın kurumlarının hem de şiddete maruz kalan kadının bunu uygulatabilmesi çok önemli. Örneğin danışma merkezlerinden önce karakola şiddet başvurusuna giden bir kadın eğer 6284 sayılı kanunu bildiğini başvuruyu alan kişiye gösterirse bu başvuruyu alan kişi de bunu uygulatabilme zorunluluğu olduğunu bildiği için bir yerinde durabilme ya da bir geri adım atabilme hali doğuruyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü aslında şiddete maruz kalan kadın karakola gidiyor ve karakoldan herhangi biri, kolluk güçlerinden biri şiddet başvurusunu alıyorsa genelde bu bilgilendirmenin hiçbirini yapmıyor. 6284 sayılı kanunun, bu kanunun kadına neler vaat ettiğinin bu maddelerin hiçbirini dile getirmiyor. Bu noktada kadın hiçbir hakkının olmadığını düşünüyor ve aslında bu yöntemle birazcık kadın şiddet alanına, şiddet alanının olduğu yere geri gönderiliyor. Bu bilgilendirilme yapılmadığı için. Tam bu noktada bu yasanın biliniyor olması ve bilindiğinin karşıya hissettirilmesi çok çok önemli. Bu noktada biz 6284 sayılı kanunun kadın mücadelesinin çok önemli bir kazanım olduğunu düşünüyoruz. Ve bunun her alanda uygulanabilmesi için mücadele edeceğimizi de dile getiriyoruz. 25 Kasım'a giderken de kadına yönelik şiddetle mücadele alanında daha fazla mücadele edeceğiz. Daha fazla kadına dokunabileceğiz. Daha fazla kadına umut olabilmek için kadın mücadelemizi büyüteceğimizi söylüyoruz. Jin Jiyan Azadi.